Merhaba arkadaşlar, ben Ökkeş. Bugün sizlere R-Studio'nun nasıl kurulacağını ve crack işleminin nasıl yapılacağını anlatacağım. Başlayalım hemen. Videonun altına vereceğim linkten programı indirirsiniz full sürümüyle beraber. R-Studio Exe'yi çalıştıracağız. R-studio 8 Exe. Ok dedik. Next. Şuradan kabul ediyoruz. Birincisini tıkladık. İleri ileri. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada anahtar falan istiyor. Bunları birazdan yapacağız. Kapatalım. Programı da kapatalım. İndir verdiğim RAR dosyasının içinde crack dosyası var gördüğünüz gibi. Bu crack dosyasını açacaksınız. Şu crack'i masa üstüne atalım. Bunu çalıştıracağız arkadaşlar. Şuradan crack tuşuna basacağız. Burada bize R-Studio 32 Exe'yi bulmamızı istiyor. Evet dedik. Programın kurulu olduğu yerden bulacaksınız arkadaşlar. Program mesela bende C'ye kurulmuştu. Hemen baştan başlayayım. C program files. Tekrar istiyor arkadaşlar. Benimki 64 bit olduğu için tekrar istedi. 32 bit ise bir defa yapmanız yeterli. Aç deriz. Tamamdır arkadaşlar. Crack işlemimiz tamamlanmıştır. Tekrar açıp şuradaki key'i kopyalayacağız arkadaşlar. Bunu ilk yapıp ondan sonra da crack işlemini yapabilirsiniz. Fark etmez. İkisi de aynı sonuça gidiyor. Şimdi programı açalım. Burada isim soy ismi sallayın arkadaşlar. K'ye de oradan kopyaladığınızı yapıştırıp OK diyorsunuz. Gördüğünüz gibi kayıt başarılı dedi ve programı açtı. Artık full bir şekilde kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Çıkarsa da yorumlarda belirtirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.